Ali nasıl? Çok iyi. Dün çok güzel bir gün geçirmiş babasıyla. Eve gelir gelmez uyudu. Sabah kadar da uyanmadı. Aferin ona. Yalnız şu bez değiştirme konusunda biraz daha çalışman gerekiyor Ali. Hiç sorma. Biz onu bizim çocuklarla birlikte değiştirelim dedik. Ama sonra bir tarafı kısa geldi. Bir de üstündeki cırt cırt tam yapışmayınca... Yani şimdi siz dört kişi hep beraber mi taktınız o bezi? Hmm. Hem de o şekilde. Evet. Bravo. Alay etme ama. Ben daha yeniyim bu babalık içinde biliyorsun. Çok tatlı bir babasın ama. Şimdi mi alacağız bebeği? Yok. Veled'in annesi polismiş. Geçen gün olanlardan sonra koruma dikmiş bebeğin başına. Böyle uzaktan takibe devam edeceğiz. Hele bir akşam olsun, hava kararsın. O zaman daha rahat hareket ederiz. Ali, sen istersen artık odana dön. Daha ilk günden adımız ofis aşıklarına çıkmasın. Hmm. Ofis aşıkları ha? Güzelmiş. Seni seviyorum. Ben de seni. Görüşürüz. İdi. Bu akşam ne yapıyorsun? Her akşam yaptığım şeyi. Kendimi eve atıp oğlumu yani oğlumuzu yıkayıp mamasını yedirip uyutup. Pijamalarımı çektikten sonra televizyonun karşısında sızmak suretiyle uyuyakalacağım. Bugün farklı bir şey yapmaya ne dersin? Ne gibi farklı bir şey mesela? Seninle İlk kez yemeğe çıktığımız balıkçıyı hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Bu akşam yine oraya gidelim. Ya Ali ne olacak? Bizim tilkiler bakarlar canım Aliye. Şşş boncuk. Kız nasıl baktı sana gördün mü lan? Allah mı? İş atıyor oğlum. <gülüyor> <gülüyor> Bu yeni başlayan bir aşkın ilk kıvılcımları olmasın sakın. <laughs> Bence de. Kız pek bir düzenli manita aday aday edasıyla baktı sana. Susun lan duyacak şimdi kız. Duysa ne olur lan. <laughs> Hatta dur dur ben gidip bağlayayım şunu sana. Ne yapıyorsun? <laughs> ah. ee, evet, şimdi <gülüyor> <gülüyor> Pardon. Dur şurada. Kız kaçtı işte ya. Biliyorum. Gerçekten çok kötü bir fikirdi bu. Birazcık. O zaman ben Ali'nin bakıcısıyla görüşeyim şimdi. Bu gece eve gitmesin, bende kalsın. Biz dışarıdayken Ali'ye bakar. Harika olur. Saat sekiz nasıl? Süper. Görüşürüz. Görüşürüz.